Yakalandım.
Vay. Evet, çekim yapıyorsunuz Yeliz Hanım, Yeliz Hanım.
Dedim sen görmeden çekeyim.
Seyrediyoruz.
Ben de bu taraftan başladım otlarını almaya. İnsan zor da sıkıntıda kaldığı zaman tutunacak bir dal arar ya. Burada da fasulye ve e, mısır var. Bizim mısır artık böyle fasulyenin e, fasulye mısırın yapraklarını sarmaya başlamış. Şu arada yabani ot var. Onu da alayım. Hele bir tanesi sarılacak dal bulamayınca <laughs> gitmiş böyle patlıcanı sarılmış. Onu kurtaralım da. Aralara bayağı sarmıştı. Kurtardık da. Şimdilik bu kadarı kaldı. Bunu da saralım. Yerine kavuşsun. Biraz fasulye kurtarma operasyonu yapayım. Buradakinin bir tanesi patlıcana gitmişti. Şöyle bir dalı daha geliyor. Bu da gitmiş kabağa dolanmış, sarmış. Şu aralardan çıkartmaya çalışayım bakayım. Nasıl çıkartacaksam. Altta dalına da sarmış. Kabak ona dolanmış. O fasulyeye dolanmış. Bir taraftan fındık dalına dolanmışlar. Bunlarınki garip bir aşk hikayesi diyelim bari. Şuradan mecburen kabağın dalına. Bir yakışıklı gördüm. Erik topluyor. Şurada da küçücük bir dere var. Zaman içinde bu ağacın dalları kırılıyor.